Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı. BEST1 geni hakkında bilgilendirme ve hasta bildirim çağrısı. BEST1 geni, gözün retina pigment epitelinde yer alan bestrofin-1 adlı proteinin üretiminden sorumludur. Bu protein, retina hücrelerinin sağlıklı işleyişi için gerekli iyon dengesini sağlamada görev yapar. BEST1 geninde meydana gelen mutasyonlar, kalıtsal retina hastalıklarına yol açar. Bu mutasyonlardan biri de, nadir fakat ağır seyirli bir hastalık olan otozomal resesif bestrofinopati, ARB olarak tanımlanır. Otozomal resesif bestrofinopat, BEST1 genindeki her iki alelin bozuk olması durumunda ortaya çıkar. Hastalık genellikle erken yaşta belirti verir ve zamanla ilerleyici bir görme kaybına neden olur. En sık görülen bulgular arasında merkezi görme bozukluğu, retina altında sıvı birikimi, seröz retina ayrılmaları ve retina pigment epitelinde düzensizlikler yer alır. Bazı hastalarda yüksek hipermetropi ve dar açılı glokom riski de görülebilir. Otozomal resesif bestrofinopatının tanısı ileri düzey görüntüleme teknikleri ve genetik analizlerle doğrulanır. Ancak hastalığın seyri değişken olabilir ve şu an için bu hastalığa yönelik kesin, hedefe yönelik bir tedavi bulunmamaktadır. Mevcut tedavi seçenekleri destekleyici nitelikte olup, görme rehabilitasyonu ve düşük görme yardımcıları gibi yaklaşımlar önerilmektedir. Son dönemde BEST1 genine yönelik özel bir gen tedavisi üzerine preklinik düzeyde çalışmalar yürütülmektedir. Araştırmacılar, sağlam BEST1 geninin AAV vektörleri aracılığıyla retina pigment epitel hücrelerine aktarılmasıyla hastalığın ilerlemesinin durdurulabileceğini öngörmektedir. Klinik uygulama aşamasına geçilmesi planlanan bu çalışmalar, gelecekte tedavi olanaklarını kökten değiştirme potansiyeline sahiptir. Bu kapsamda, BEST1 mutasyonu taşıdığı genetik test ile doğrulanmış hastaların veya ailelerinin bizimle iletişime geçmesi önem taşımaktadır. Amacımız, bu hastaları önceden belirleyerek ileride başlayacak klinik araştırmalara hazırlık amacıyla bir kayıt listesi oluşturmaktır. Bu liste, hastaların tedavi sürecine zamanında dahil olabilmesi açısından kritik öneme sahiptir. Videomuzu buraya kadar dinlediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve daha fazla kişinin bu videoya ulaşması için paylaşmayı unutmayın.